Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Tekrar ben bu videomuzda Vegas Pro eğitimlerimizin 5. videosunda green screen, yeşil ekran çalışması yapacağız arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağımıza dair bilgiler paylaşacağım sizlerle. Videomuza geçmeden önce lütfen siz de kanalımıza abone olarak ve bildirim zilini açarak bize destek olun. Videomuzu beğenirseniz çok mutlu oluruz. Bize desteğiniz artmış olur. Hemen videomuza başlıyoruz. Evet, timeline'ımıza dosyalarımızı çağıracağız. Ben bir şeyler indirdim arkadaşlar. Bunların üzerinden çalışacağız. Şimdi birincisi bir tane bir arka plan koymak istiyorum. Şöyle bir arka plan seçtim arkadaşlar. Sonrasında bir green screen videosu indirdim internetten. Siz tabii kamera yeşil ekranda video çekiyorsunuz. Arka plan, ben mesela şu anda beni görüyorsunuz ekranın sağ alt köşesinde. Benim arkamda da bir yeşil ekran var. Bunu green screen uygulamasıyla sizlere aktarıyorum arkadaşlar. Evet. Videomu alıyorum, indiriyorum. Şöyle timeline'ıma üste gelecek şekilde aktarıyorum arkadaşlar. Şurada bir helikopter sahnesi var. Onu kullanmak istiyorum ben. Şöyle biraz büyütürsek. Evet, şuradan S ile keseyim. Mümkün olduğunca şöyle taşıyayım buraya da. Evet. Ekranımızı da aktarıyoruz. Arkadaşlar videomuzun boyutu kare olduğu için bu şekilde ekran kendini revize etti. Şuradaki ayarlar bölümünden ayarlar bölümünü tıklayarak bunu yine 1920'ye 1080 yaptığım zaman sahnemize şu şekilde gelmiş oluyor arkadaşlar. Şimdi bu tam ekranın ortasında bulunuyor. Bunu sola dayamak istiyorum ben. Bunun için arkadaşlar şuradaki layer'da şu ikonu tıklıyorsunuz. Track Motion bölümünü. Bunu tıkladıktan sonra şöyle aşağıya taşıyayım. Bunu basılı tutup taşıdığınızda arkadaşlar şu şekilde. Şu şekilde taşıdığınızda tam oturtturamadım. Heh. Şöyle tamam. <laughs> Şimdi tam başardım sonunda. Sol taraftan girecek şekilde ayarladım. Buradan da ekranı böyle şöyle büyütüp küçültebilirsiniz arkadaşlar. Track Motion bölümünden. Genel layer'ın tamamına bunu uyguluyor. Burada bu bilgiyi de vermiş olalım. Şimdi helikopterimiz şöyle en başa gelelim. Evet. Tamam, şuraya kadar geliyor. Şurayı da silebiliriz artık. Buraya ihtiyacımız kalmadı. Bunu da küçültebiliriz. Tamam. Evet arkadaşlar, burada normalde ben plugin kullanıyorum. Bu plugin'den de bahsedeceğim size. Ama Vegas Pro'nun standart geldiği, standart olarak Vegas Pro'da gelen bir green screen uygulaması var. Bunun için arkadaşlar ne yapıyoruz? Şuradaki FX bölümünü tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra normalde Vegas'la birlikte gelen Chroma Keyer eklentisini kullanacağız. Bunu bir kere tıklayıp Add dediğimiz zaman çalıştığımız layer'ın özelliklerini bunu ekliyor arkadaşlar. OK diyelim. Bakın, buraya bir chroma keyer geldi. Şu şekilde. Burada dikkat etmemiz gereken olay şu arkadaşlar. Buradan green screen'i seçiyorsunuz. Bakın, burada green screen şu anda çekti. Yeşilleri yok etti yani. Tabi ama burada renk ton farkı var. Tamamen transparan hale getirmedi. Bunun için Show Mask Only bölümünü tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan bu değerleri arttırarak bakın şu anda uçurdu. High Threshold'u da azaltıyoruz arkadaşlar. Şöyle birbirine yakın değerler olması gerekiyor. Birini arttırırken birini azaltıyoruz. Tabi bu başarılı bir sonuç vermiyor. Yani yeşil yeşil ekranda çalışıyorsanız arka plandaki yeşili güzel ışıklandırmanız gerekiyor. Şu anda çalıştığımız örnek video çok başarılı değil bu konuda. Evet, şimdi bunu kaldırdığımız zaman helikopterimiz gelmiş oldu arkadaşlar. Gelelim şu şekilde. Bakalım helikopterimiz nasıl görünecek. Evet. Evet, şu anda sahnemize yerleştirmiş olduk. Burada tabii bunun renk ayarlarıyla arka plana uygun hale getirebilirsiniz. Şöyle durduralım şurada mesela. Şu şekilde. Bakın, renk ton farkı var. Yine FX bölümüne geliyoruz arkadaşlar. Tekrar buradan yeni bir FX eklemek için Color balansı ekleyeceğiz. Vegas Pro ile otomatik geliyor bunlar. Color balansı ekledik arkadaşlar. Şöyle. Şimdi yeşilini biraz kısalım, arttıralım ya da göz kararı gözümüze uygun gelecek şekilde ayarlıyoruz. Arka tonla şu şekilde küçük küçük dokunuşlarla ayarlamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Buna bir kontrast ekleyebiliriz. Buradan yine FX ekleyerek bright, evet, ışık ve kontrast değerlerini şu şekilde ekledik. Mesela kontrastını arttıralım ya da azaltalım. Biraz solduralım. Işığını kısmayalım, açalım. İşte göz kararı şu şekilde oynayarak arkadaşlar göz kararı yerleştiriyoruz. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi sahnemize yerleştirmiş olduk. Şimdi bir de benim kullandığım bir plugin var. Ondan da bahsedeyim sizlere. Bu Chroma Key'ın üzerine gelip siliyorum. Tekrar bunu. Yeşil geldi. Bu biraz daha başarılı. Yine FX'i tıklıyoruz arkadaşlar. Burada FX şey var. BBC Pro şey var. Plugin'i var. Bunu arattırıp BBC plugin olarak arattırırsanız bunu bulabilirsiniz. Burada BBC Chroma Key Studio diye bir özellik var. Bunu kullanıyorum genel olarak ben. Şöyle sahnemize ekleyelim arkadaşlar. En başa taşıyalım.
Evet, burada chroma key sekmesini açarak şuradan renk seçiciyi seçiyoruz arkadaşlar ve helikoptere yakın bir yerden renk tonumuzu seçerek uçuruyoruz. Tıklıyoruz ve yeşili uçuruyor arkadaşlar. Şöyle tekrar geldik. Burada dikkat etmemiz gereken bir şey daha var. Burada Matte Choker On diye bir özellik var. Bu tiki aktif ederseniz tabii bunun şeyi var. Burada kullanım dozajı var arkadaşlar. Bunu ayarlamanız gerekecek. Dediğim gibi arka plandaki yeşil başarılı olduğu zaman sizin de bunu ayıklamanız, arka plandan ayırmanız gayet kolay olacaktır. Şu anda kullandığımız videonun arka planı çok başarılı olmadığı için yeşil rengi iyi aydınlatılmış olmadığı için çok da başarılı bir sonuç çıkmıyor. Ama yeşil arka planı yok etmenin tekniği bu arkadaşlar. Evet. Şöyle bakalım. Evet, biraz da şu arka plana FX verelim. Şuradan Vegas'ın color balance'ını kullanalım. Ekleyelim. Arka plana da biraz renk verelim. Şöyle. Şöyle. Helikoptere yakın bir hale getirelim. En azından. Evet. Evet arkadaşlar, green screen uygulamamız bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Burada ufak tefek değişiklikler yaparak, oynayarak, arka planın kalitesi çok önemli. Buna dikkat edin. Işıklandırma, aydınlatma çok önemli arkadaşlar. O yüzden bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada bahsetmemizi istediğiniz, anlatmamızı istediğiniz bir konu varsa bununla ilgili yorumlarda belirtin. Sizlerle yeni bir videoda bu konuyu da paylaşmış olalım arkadaşlar. Evet, bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.